Nerede kaldın Doğacığım?
Çimen'le konuşuyordum. Bugün iki aile iftar yemeğinde buluşacaklarmış. Onu anlatıyordu. Yarım kalan sözü tamamlayacaklarmış.
Bizi hiç ilgilendiren konular değil bunlar. Seni de ilgilendirmesin.
Beni ilgilendirmiyor zaten, merak etme.
Alev nerede? Dünden beri gözükmüyor. En son böyle yaptığında neler geldi başımıza hatırlarsınız.
Konuştum anneciğim ben Alev'le. Bir organizasyon işiyle ilgileniyormuş. Geç gelir herhalde.
Yalnız hamileliğin ilk aylarında bu kadar hareketli olması iyi bir şey değil sanki.
Ay sevineyim mi, üzüleyim mi bilemiyorum vallahi.
Canım herkesin hamileliği öyle geçecek diye bir durum yok anne.
Doğru.
Hırsından o. Öyle bir hırs yaptı ki midesi bile bulanmıyor.
Canım herkesin midesi bulanacak diye bir kaide yok.
Ay bu laf açılınca öyle canım sıkılıyor ki.
Sıkma canını anneciğim, yapacak bir şey yok. Alev koskoca kadın. Kendi tercih etti, kendi yaşıyor.
Çimen için de aynı şeyi söyleyebilir misin?
Aynı şey mi anne?
Aynı şey. İkisi de evli adamla.
Aynı şey değil maalesef. Çimen orada kendi tercihiyle bulunmuyor. Ama Alev'in bu kendi tercihi. Ayrıca Çimen'in kafasına taktığı o türbandan beyninin yıkandığını anlamamak için aptal olmak gerekiyor.
Kızımın evli bir adamdan hamile kalacağına türban takmasını isterdim.
Tabii takmayacağını bildiğin için bu kadar rahat konuşuyorsun.
Ay Allah aşkına yapmayın ama. Tamam ikiniz de çok üzgünsünüz işte. Hanginiz daha üzgün onu mu tartışacağız şimdi?
Oh.
Canım çok sıkkın Leman ya. Şu parayı yerine koyamadım ya. Allah'tan Nilay'ın sesi kesildi ha.
Ay nasıl oldu da kesildi acaba?
Ya sus sus, sorma sakın ha, aman diyeyim.
Ay yok hayatım, sorar mıyım?
Ya şimdi susuyor da yakında başlar ötmeye. Çimen de şu eve bir gelin gitseydi.
E gitti ya hayatım.
Resmi olarak diyorum ya.
İnşallah o da olur.
İnşallah. Hı, Kıvılcımla olmaz tabii yani. Ne olacak? Allah Allah. Bak ne diyeceğim. Sen hazır böyle güllaç yapmışken Kıvılcımlara da götürelim. Zaten onlar anlamaz öyle şeylerden. Sevap işleriz ya.
Ay Kayhan bilemedim hayatım. Yani ikimizin birden gitmesi münasip olur mu? Eski eşin sonuçta.
Olur olur. Hem de var ya bal gibi münasip olur. Ya Kıvılcım takmaz öyle şeylere ya. Biz böyle baba tarafı olarak ağırlığımızı koyalım. Tamam mı? Ve bir an önce şu Çimen'i evlendirelim hayatım.
Sen ne diyorsan doğrudur hayatım.
Şu dünyada yegane bana inanan tek insan sensin Leman ya. Vallahi kıymetimi bilen tek kişisin.
Canım kocam benim.
Bir tanem. Pırlantamsın, pırlantam.
Ben bakarım.
Hoş geldiniz.
Nasılsın benim güler yüzlü kızım?
İyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim bir tanem ya.
Leman abla sen de hoş geldin.
Hoş buldum kızım, nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Buyurun geçin. Kapıda kaldınız.
Hadi.
Gelin.
Hadi.
Size güllaç getirdim.
Sağ ol. Teşekkür ederiz.
Kimmiş Doğa?
Geldi evinizin neşesi. <laughs>
Hoş geldiniz, hoş
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
geldiniz.
Akşam akşam sizi de rahatsız ettik, kusura bakmayın.
Estağfurullah, ne demek? Buyurun, buyurun.
Size güllaç getirdim.
Niye zahmet ettin?
Teşekkür ederiz.
Ya.
Sağ ol.
Ne yapıyormuş benim güzel Japon gülüm? Tatlı Japon gülüm benim, şu güzelliğe bak ya. Maşallah ya.
Bağırma.
Maşallah, sübhanallah Kayhan. Okuyalım, nazar değmesin.
Maşallah okuyalım bir tane. Amin.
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 Sen de mi okudun Kayhan?
Tabii.
Kayhan, sen dua bilir miydin?
Anneciğim her şeyi ezberlemeye gerek yok ki. Bak ne kadar güzel okudu Leman. Ben de öyle amin, amin, amin dedim. Oh, otur otur. Kıvılcım aslında biz seninle konuşmaya geldik. Leman'ı da getirdim ki hani bağırıp çağırma.
En azından dürüst.
Evet, bu konuda öyle.
Kıvılcım Hanım, Kayhan Çimen için çok endişeleniyor.
Ben de öyle Leman Hanım.
Yani şu şey diyorum resmi nikahı bir an önce o işleri bir halledelim ya Kıvılcım.
Senin bütün derdin bu mu?
Kayhan sen beni delirtmek mi istiyorsun? Sen Çimen'in halini görmedin mi?
Gördüm. <laughs> Yani bence bir sıkıntı yok. Ne varmış halinde?
Sence bir sıkıntı yok mu gerçekten? İnanamıyorum sana ya. Vallahi inanamıyorum.
Neye inanamıyorsun sen ya Kıvılcım Allah aşkına ya? Ya kızımız da küselim mi onu mu diyorsun? Ha? Laf mı yani bu söylediğin laf mı?
Kız çocuğu tabii küslük olmaz. İlgilenmek lazım.
Buyurun.
Ah yavrum benim bir tanem ya. Ver canım.
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun. Anneanneciğim.
Teşekkür ederim yavrum.
Ben almayayım Doğacığım.
Kıvılcım sakın kızı üzeyim falan deme ha.
Üzülsün Kayhancığım, üzülsün. Bir erkeğin bir adamın boyunduruğunda yaşayacağına üzülsün birazcık.
Kızım bir şey söylesene.
Ne söyleyecek Kayhan? Ne söyleyecek? O da beni dinlemedi. Durum meydanda.
Ya Kıvılcım sadece diyorum ki şu resmi nikahı bir an önce halledelim diyorum ya. Allah Allah birazcık ılımlı ol.
Olmuyorum ılımlı. Ilımlı olmuyorum. Bu da böyle bilinsin.
Var ya kıymetini her geçen gün çok daha iyi anlıyorum Leman, yemin ederim ya. Bu ne ya?
Vallahi delireceğim.